Evvelki gün Ankara'da e, gurur duyduğumuz savunma sanayi firmalarımızdan TUSAŞ'a yönelik terör eylemini lanetleyerek başlamak istiyorum. E, bu eylem milletimizin birliğini, beraberliğini, huzurunu hedef aldığı gibi hepimizin seksen beş milyon olarak gurur duyduğu savunma sanayimizi de hedef alan bir eylemdir. Bunu yapanları, bunun arkasındaki karanlık odakları Diyarbakır'dan hepinizin huzurunda bir kez daha lanetliyorum. Beş şehidimiz var. Bir taksi esnafı kardeşimiz, dört TUSAŞ görevlisi, çalışanı. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, çalışma arkadaşlarına, milletimize başsağlığı diliyorum. Yaralılar var. Önemli bir kısmı taburcu edildi ama halen e, sağlık açısından hastanelerde olan yaralı e, kardeşlerimiz var. Onlara da Cenab-ı Allah'tan şifalar diliyorum. Acil şifalar diliyorum. Şunun da altını özellikle çizmek istiyorum. Bu terör eylemi seksen beş milyona, seksen bir ilimize kasteden bir terör eylemidir. Hepimizin huzurunu bozmaya, hepimizin birliğini, beraberliğini, kardeşliğini bozmaya yönelen bir terör eylemidir. Bölücü terör örgütü ve onun arkasındaki yapıların ülkemizin huzurunu, demokrasisini, gelişmesini engellemeye dönük yaptıkları, organize ettikleri ve yaptıkları bir terör eylemidir. Bu anlamda siyasi görüşü ne olursa olsun, etnik kimliği, dili, dini, mezhebi ne olursa olsun seksen beş milyonun hep birlikte lanetlediği, karşı çıktığı bir terör eylemi olduğunu ifade etmek istiyorum. Terör örgütleri yaptıkları insanlık dışı hadiseleri meşrulaştırmak için çeşitli kimliklerin arkasına sığınmaktadırlar. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Nasıl ki FETÖ, DAEŞ gibi terör örgütleri dini kimlikleri kullanarak insanlık dışı işler yapıyorsa, P K K terör örgütü de Kürt kimliğini istismar ederek, bu kimliği bir maske olarak kullanarak maalesef insanlık dışı eylemler yapmaktadır.
Nasıl ki DAEŞ ve FETÖ Müslümanları temsil etmiyorsa, P K K terör örgütü de Kürtleri, Kürt vatandaşlarımızı, Kürt kardeşlerimizi temsil etmemektedir. Bunun altını özellikle çizmek isterim. Yaptıkları terör eylemleri bugüne kadar yapılanlara baktığınızda, sadece son eylemi kastetmiyorum, en fazla doğuda, güneydoğuda yaşayan insanımıza zarar vermiştir. Terör, demokrasinin de kalkınmanın da düşmanıdır. Hangi güzel kelimeleri kullanırlarsa kullansınlar, hangi e, kalıpları, kavramları istismar etmeye çalışırlarsa çalışsınlar, yaptıkları şey sonuç itibariyle ortadadır. Demokrasiye, kalkınmaya, insanların huzuruna zarar vermektedirler. Diyarbakır ve Güneydoğu terör eylemlerinden çok çekti. Buradaki terör eylemleri Diyarbakır'ın potansiyelini hayata geçirmesine, sosyal hayatında, ekonomik hayatında arzu ettiği düzeylere ulaşmasında en büyük engel oldu. Bugün ise çok şükür bu yaşanan münferit terör saldırılarını bir tarafa bırakacak olursak, ülkemizdeki huzur ortamının pekişmesi, Diyarbakır'ımızdaki huzur ortamının pekişmesi bugün görüyoruz ki çok farklı bir atmosfer oluşturmuş durumda. Tarımdan sanayiye, turizme her alanda hızlı bir gelişim, toparlanma süreci içinde. Diyarbakır ve Doğu, Güneydoğu. Bunu istemeyenler var elbette. Buna engel olmaya çalışanlar var. Ama ben inanıyorum ki seksen beş milyon hep birlikte, seksen bir vilayet hep birlikte bunun karşısında durursak bunu yapmayı başaramayacaklar. Bu yaşananların arkasında uluslararası güç mücadelelerinin ve bölgemizde yaşanan güç mücadelelerinin etkisini de hepimizin görmesi lazım. Emperyalizm diye bir şey var. Şimdi yeni de değil, çok eskilere giden bir süreçlerden bahsediyoruz. Bu bölge üzerinde hesapları olan uluslararası güç odakları var. Kendilerince bu bölge üzerinde bir tasarım oluşturup onu hayata geçirmeye çalışıyorlar ve kendi menfaatlerine yönelik olarak yaptıkları bu tasarıma maalesef bölgede yaşayan birçok insanı çeşitli yollarla, yöntemlerle alet ediyorlar. Bugün Orta Doğu'ya baktığınız zaman Gazze'de şu anda soykırım suçuyla yargılanan ülke hariç olmak üzere hiçbir güçlü devlet istemiyorlar. Bu bölgede bütün devletleri zayıflatmak, bütün toplumları zayıflatmak istiyorlar. Bunu görmemiz lazım. Ama bunu başaramayacaklar. Türkiye Cumhuriyeti birlik beraberlik içinde güçlü bir şekilde yoluna devam edecektir. Ve bu bölgede komşularıyla birlikte, bu bölgede yaşayan bütün topluluklarla birlikte gerçek anlamda bu bölgenin sahibi olarak, ev sahibi olarak bu bölgedeki emperyalist hedefleri olanlar değil, bu bölgenin asıl sahipleri kazanacaktır. Bunu da e, buradan ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, savunma sanayinde Türkiye büyük atılımlar yaptı. Geçmişte bir takım ülkeler bize paramızla bazı sistemleri satmazken şimdi biz bize satmadıkları bu ürünleri kendimiz üretiyoruz, ürettiğimiz gibi ihraç ediyoruz. Geçen sene savunma sanayimizin ihracatı beş buçuk milyar doları buldu. Bu sene altı buçuk milyar doları aşacak, yedi milyar dolar gibi bir hedef var. İnşallah o da yakalanır. Daha dün fuara gittim ben, İstanbul'daki fuara. Özellikle gittim doğrusu. Madem savunma sanayini hedefliyorlar, engellemeye çalışıyorlar bizi, bizim daha büyük bir azimle, daha büyük bir kararlılıkla savunma sanayine sahip çıkmamız lazım. Bir ülkenin tam bağımsızlığı da buradan geçiyor. Bir takım ülkelere teknolojik olarak bağımlıysanız, silah sistemlerinizde, güvenlikte bağımlıysanız, siyasi olarak da tam bağımsız hareket edemezsiniz. Ama bu alanlarda, bu stratejik alanlarda kendi teknolojinizi, kendi kabiliyetlerinizi geliştirirseniz tam bağımsız olma imkanına da kavuşmuş olursunuz. Dolayısıyla şunun da altını bir kez daha çizmek istiyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar, biz savunma sanayindeki bu kararlı yürüyüşümüzü devam ettireceğiz. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza da şükranlarımı sunuyorum. Bir vatandaş olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olarak, bütün makam mevkilerden e, ari bir şekilde siyasi bir kararlılık olmasa Türkiye bugün bu noktaya gelmezdi. Son yirmi yılda yüzde seksen dışa bağımlı bir yapıdan yüzde seksen kendi içinde milli yerli üretim yapan bir yapıya ulaştı savunma sanayimiz. Bugün kendi insanlı, insansız e, hava sistemlerimizi, helikopterlerimizi, denizaltılarımızı yapma noktasına geldik. İşte birçok silah sistemini kendi içimizde imal ediyoruz ve ihraç ediyoruz.